Beklenen gün geldiğinde insanlar sihirbazların hünerlerini izlemek için meydanda toplanmaya başladılar. Firavun da onları izliyordu. Musa aleyhisselam ve sihirbazlar az sonra geldiler. Ellerinde sihirlerini gösterecek eşyaları vardı her birinin. Aniden tüm sihirbazlar ellerindeki değnek ve ipleri Firavun hakkı için şüphesiz biz üstün geleceğiz diyerek fırlattılar. O an etrafı yılanlar sardı. Musa aleyhisselam sihirbazların yılana dönüşen değnek ve iplerini görünce içinde korku belirdi. Allahu Teala, korkma, muhakkak ki sen daha üstünsün. Sağ elindekini at da onların yaptıklarını yutsun. Yaptıkları sadece büyücü düzenidir. Büyücü nereden gelirse gelsin başarı kazanamaz buyurdu. Musa aleyhisselam rahatlayarak değneğini attı. Birden o onların uydurduklarını yutmaya başlayıverdi. Hak yerini buldu. Onların yaptıkları da boşa gitti. İşte orada yenildiler, küçük düştüler. Büyücüler hemen secdeye kapanarak biz alemlerin Rabbine inandık, Musa'nın ve Harun'un Rabbine dediler. Bunun üzerine Firavun ona inandınız ha, ben size izin vermeden muhakkak o sizin büyüğünüzdür. Size büyüyü öğreten odur. Yakında iyi öğreneceksiniz. Ellerinizi ayaklarınızı çaprazlama keseceğim ve hepinizi asacağım dedi. Büyücüler zararı yok, biz de Rabbimize döneriz dediler. Daha sonra Firavun'un kavminden ileri gelenler, seni ve tanrılarını bırakıp yeryüzünde bozgunculuk çıkarsınlar diye mi Musa'yı ve kavmini serbest bırakacaksın deyince Firavun, biz onların oğullarını sürekli öldürüp kızlarını sağ bırakacağız. Elbette biz onları ezecek üstünlükteyiz dedi. Musa kavmine Allah'tan yardım isteyin ve sabredin. Şüphesiz ki yeryüzü Allah'ındır. O kullarından dilediğini oraya hakim kılar. Güzel sonuç takva sahiplerinindir dedi. Firavun'un Musa'ya iman etmeyeceği, kavmine işkence etmeye devam edeceği kesinleşince Allah Musa'ya kullarımı geceleyin yürüt ama şüphesiz takip edileceksiniz diye vahyetti. Firavun'a haber ulaşınca ordusuna Musa ve kavmini yakalamasını emretti. Firavun ve adamları gün doğarken artlarına düştüler. İki topluluk birbirini görünce Musa'ya eşlik edenler, işte yakalandık dediler. Musa, asla, kuşkusuz Rabbim benimle beraberdir. O bana yol gösterecektir dedi. Hemen Musa'ya değneğinle denize vur diye vahyedildi. Peşinden deniz ikiye ayrıldı ve her parçası yüce bir dağ gibi oldu. Firavun ve kavmi onlara yetişti. Sonunda Musa ve onunla birlikte kim varsa hepsi kurtuldu. Firavun ve ordusuysa denizde boğularak helak oldular.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.